Evet, merhabalar. Bugün bağımsız geliştirici Horplore Games tarafından yapılan kısa ve açıkçası ilginç bir indie game'i, yani bir bağımsız oyunu oynayacağız. Oyunla ilgili detayları zaten açıklamada verdim. Hatta orada itch.io linki de var. Dilerseniz kendiniz de oradan indirip oyunu bizzat deneyimleme şansını elde edebilirsiniz. Videonun sonunda da zaten bir puanlama bölümümüz olacak. Oyuna puan vereceğiz ve genel bir değerlendirme yapacağız. Kısa bir değerlendirme. O yüzden çok fazla uzatmadan bir an önce oyuna geçelim dedim. Haydi başlayalım. Evet, oyunumuz apartman sahanlığında başlıyor. Şimdi burada ilginç bir ayrıntı var. Dikkat ettiyseniz karakterin baş kısmı yok. Ben bunu oyunu ilk test ederken merak ettim. Bilinçli mi yapıldı yoksa bir hata mı diye araştırdım. Yapımcı şöyle bir not düşmüş. Kafa kısmını koyduğum zaman oyunda bazı teknik sorunlar ortaya çıkıyor. O yüzden koyamadım demiş. Bunu da böyle söylemiş olayım. İlerlemeye başlayalım. Evet. Asansöre binmemiz lazım ama şurayı merak ettim, gidiliyor mu? Asansörü kullanın diyor. Bu tarafa gidilmiyor. Ne oldu şimdi? Evet. Asansör zemine düştü. Ve gürültüden anlayacağınız üzere elektrik gitti sanırım. Evet. Elektriği yeniden açmamız lazım asansöre ulaşmak için. Şu nedir? Alınabiliyor mu? Alınamıyor. Ne tarafa gidelim? Önce şurayla başlayalım. Evet. Kesinlikle bence de çok karanlık.
Bu tarafa gidiliyor mu? Gidilemiyor. Yerde garip bir şekilde ceset torbası var ve duvarda bir yardım talebi. Şu an itibariyle bayağı rahatsız edici. Şimdi bu tarafa da gitsem çok karanlık diyecek. Hı. El feneri. Dolapta etkileşime girebilir miyim? Giremiyorum. Hı. Kapı belirdi. İlginç. Yani o fener titrediğinde bunun olacağını tahmin etmiştim. Neyse. Burası da kilitli. Şimdi şu karanlık olan yere gidebiliriz. Burası çok tekinsiz gözüküyor. Şu kapıyı deneyelim. Yani etkileşime girecek bir şeyler arıyorum ama dolaplarla etkileşime giremiyoruz. Şunun arkasına bakalım bir. Burası da boş. Wow. Yani nereye gidebilirim ki? Burası kapalı. Buradan geçiş yok.
Mecburen onu takip edeceğiz. Ya öyle bir yerde durmuş ki. Ya geçsem kaybolur mu? Yani saklanarak gitme şansımız yok. Yavaş gitme şansımız da gitti. Yok, hala orada. Hala orada. Feneri kapatıp öyle geçsek bizi fark etmeyebilir mi acaba? Feneri kapatırsam hiçbir şey göremiyorum. Lütfen peşimize düşme. Burada bir not var. Anahtar dolabın arkasında. Hangi dolap? Şu olamaz. Yani umarım değildir. Dolap bu tarafta da vardı. Orada da bir dolap var. Önce şu dolabı deneyelim. Tam da gözümüzün önündeymiş ya. Hadi buyur. Ceset torbası da kayboldu.
Şimdi bu anahtar muhtemelen Notes'un olduğu kapıyı açacak. Evet, hala orada. Burada sıkıştırırsa çok kötü. Kaçacak yer de yok. Levye. Anladım. Şu tahtalarla kapatılmış yeri açacağız. Ya bir an önce koşmak istiyorum şuradan. Bu taraftaydı. Yani sigorta kutusuna benzetmeye çalışmış ama pek benzememiş. Burada bir puzzle var mı? Yokmuş. Evet, elektrik geri geldi. Bu durumda doğruca asansöre gitmem lazım. Oo. Hayır ya. Tam orada bekliyor ve elinde galiba balta mı? Balta. Yani başka bir yol yok. Direkt asansöre gidip asansöre binmeye çalışacağım. 1, 2, 3. Oh, hayır, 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 hayır. Açıl, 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 açıl. Açıl, açıl, açıl.
Evet. İlginç bir oyundu. Bayağı da gerdi işin doğrusu. Kısa olmasına rağmen. İsterseniz şimdi değerlendirmeye geçelim. Oyunu puanlayalım. Evet, bugün bağımsız bir geliştirici tarafından tasarlanan kısa ve açıkçası hoş bir korku oyunu oynadık. İsmi Bad Floor'du. Puanlamaya geçmeden önceki nihai puanı ekranda görüyorsunuz. Şöyle artılarını eksilerini hızlıca bir değinelim. Açıkçası atmosfer yaratma konusunda ben oyunu başarılı buldum. İlginç bir atmosferi var. Yani tasarım olarak da içine çekiyor kendini. Mekanikler derseniz onlar da gayet düzgün ve sorunsuzdu. Grafikler de makul ve akıcı geldi bana ki indie oyunları takip edenler bileceklerdir ki genelde biz bu tarz bağımsız oyunlarda grafiğe çok fazla bakmayız. Fakat bu oyunun eksileri artılarından biraz daha fazlaydı. Özellikle etkileşimin çok zayıf olması nedeniyle bir noktadan sonra artık yürüme simülasyonu gibi geldi bana. Onun dışında ortada bir hikaye yok. Neden sonuç ilişkisi yok. Bununla ilgili ipucu veren hiçbir şey yok. Bir diğer sıkıntılı tarafı ise aslında bu en önemli sıkıntısı bence. Sırtını tamamen jumpscare'lere yaslamış. Yani bunların haricinde çok oyuncuya verebileceği bir şey yokmuş gibi geldi bana. Ama yine de yapımcının notlarını okuduktan sonra hevesli bir yapımcı olduğunu gördüm. İlerleme konusunda da istekli. Belki ileride daha iyi bir noktaya gelebilir diye düşünüyorum. Özetle bu indie yapıma verdiğim puan 5 üzerinden 2. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz bu tarz böyle kıyıda köşede kalmış enteresan oyunları bulup çıkarmama ve sizlere tanıtmama ücretsiz bir şekilde destek vermiş olursunuz. Bir başka bağımsız yapımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.